2022-2023 Eğitim ve Öğretim Yılı Bilim ve Sanat Merkezlerine Öğrenci Tanılama ve Yerleştirme Süreci Bakanlığımızca www.meb.gov.tr adreslerinde yayınlanan Bilim ve Sanat Merkezleri Öğrenci Tanılama ve Yerleştirme Kılavuzu doğrultusunda başlatılmıştır. Yapılacak işlem basamakları ve tarihler konu ile ilgili yayınlanan kılavuzda belirtilmiştir. Öğrenci tanılama işlemleri 2022-2023 eğitim öğretim yılında 1, 2 ve 3. sınıf düzeylerinde genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanlarında aday gösterilecek öğrenciler için gerçekleştirilecektir. Öğrenci seçimi 3 aşamada gerçekleştirilecektir. 1. Aday gösterme aşaması. 2. Ön değerlendirme aşaması. 3. Bireysel değerlendirme aşaması. 1. Aday gösterme aşaması. Aday gösterme aşamasında sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için öncelikle tüm okullarda okul yönlendirme komisyonu oluşturulacaktır. Okul Yönlendirme Komisyonu okul müdürü başkanlığında okulda bulunan bütün müdür yardımcıları, rehber öğretmen, psikolojik danışman olarak görev yapan öğretmenlerin tamamı, her sınıf seviyesinden okul müdürünün belirleyeceği en az bir sınıf öğretmeninden oluşur. Sınıf öğretmenleri sınıflarda genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanları için akranlarından ileri düzeyde farklılık olduğunu düşündükleri öğrencileri en fazla iki yetenek alanında önerebileceklerdir. Sınıf öğretmenleri önerdikleri her öğrenci için yetenek alanlarına göre ek bir gözlem formu çıktısını doldurarak okul yönlendirme komisyonlarına teslim edeceklerdir. Okul yönlendirme komisyonları sınıf öğretmenleri tarafından önerilen öğrencilerin gözlem formlarını değerlendirerek aday gösterilecek öğrencileri belirleyeceklerdir. Her sınıf düzeyinde her yetenek alanı için öğrenci sayısının %20'si aday gösterilebilecektir. Örneğin okuldaki tüm 1. sınıf düzeyindeki öğrencilerin tamamının %20'sine kadarı genel zihinsel, %20'sine kadarı resim yetenek, %20'sine kadarı müzik yetenek alanlarında aday gösterilebilecektir. Yetenek alanlarına göre aday gösterilecek öğrenciler %20'nin altında da olabilir. Sınıf düzeyi ve yetenek alanlarına göre önerilen öğrencilerin %20'yi geçmesi durumunda Okul Yönlendirme Komisyonu tarafından sayı %20'ye indirilecek ve komisyon tarafından adaylığı kesinleşen öğrencilerin listeleri ilgili sınıf öğretmenlerine tebliğ edilecektir. Sınıf öğretmenleri adaylığı kesinleşen öğrencilerin gözlem formlarını MEBBİS E-Okul Yönetim Bilgi Sistemleri modülüne işleyecektir. 2. Ön değerlendirme aşaması. Ön değerlendirme aşaması genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanları için ayrı ayrı uygulamalar yapılacak. Ön değerlendirme uygulamasına girecek öğrencilerin uygulama giriş belgeleri kılavuzda belirtilen tarihlerde E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi, İlkokul Ortaokul Kurum İşlemleri, Sınav İşlemleri modülünde yayınlanacak olup, fotoğraflı giriş belgeleri okul müdürlükleri tarafından onaylanarak öğrenci ve velilere imza karşılığında teslim edilecektir.
Genel zihinsel yetenek alanı ön değerlendirme uygulaması cumartesi pazar günleri ve her gün için 6 oturum şeklinde yapılacaktır. Resim ve müzik yetenek alanları ön değerlendirme uygulamaları sınıf öğretmenleri tarafından yürütülecek olup ayrıca uygulamalar için sınıf öğretmenlerine bilgilendirme yapılacaktır. Ön değerlendirme uygulamaları tamamlandıktan sonra yetenek alanlarına göre belirlenecek puanı geçen öğrenciler yetenek alanlarına göre bireysel değerlendirmeye alınacaktır. 3. Bireysel değerlendirme aşaması. Genel zihinsel yetenek alanında bireysel değerlendirme. Bireysel değerlendirmelerde bakanlıkça belirlenen zeka ölçeği ya da ölçekleri kullanılacaktır. Öğrencilerin randevuları takvimde belirtilen tarih aralığında resmi tatillerin dışında randevu verilmeyen gün bırakılmaksızın oluşturulacaktır. Uygulayıcı tarafından uygulamanın yapılamayacağı kararına varıldığı durumlarda, örneğin performansını etkileyecek derecede görme, işitme engelinin olması, Türkçe'ye ölçeğin gerektirdiği kadar hakim olmaması ve bunun gibi öğrenci değerlendirmeye alınmayacak olup durum tutanak ile tespit edilerek İl Tanılama Sınav Komisyonları aracılığı ile Merkez Tanılama Sınav Komisyonu'na bildirilecektir. Resim yetenek alanında bireysel değerlendirme. Öğrenci randevuları takvimde öngörülen tarih aralığında Merkez Tanılama Sınav Komisyonu'nun belirleyeceği değerlendirme tarihleri içinde oluşturulacaktır. Değerlendirmeler bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda iki oturumdan oluşacak, gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Müzik yetenek alanında bireysel değerlendirme. Değerlendirmeler bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda her gün için 4 oturum şeklinde gerçekleştirilecek olup, öğrencilerin randevuları takvimde öngörülen tarih aralığında resmi tatillerin dışında randevu verilmeyen gün bırakılmaksızın oluşturulacaktır. Gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Değerlendirmeye yönelik hazırlanan örnek uygulama videosu www.orgm.meb.gov.tr web adresi üzerinden her oturum öncesinde öğrencilere uygulama merkezi müdürlüklerince izletilmesi zorunludur. İtirazlar. Ön değerlendirme uygulamasına itiraz. Genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanı ön değerlendirme uygulamalarına ilişkin itirazlar, takvimde belirtilen tarih aralığında öğrenci velisi tarafından e-itiraz modülü üzerinden yapılacaktır. İtirazlar İl Tanılama Sınav Komisyonlarınca takvimde belirtilen tarih aralığında değerlendirilerek e-itiraz modülü üzerinden cevaplanacaktır. Bireysel değerlendirme uygulamasına itiraz. Genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanı bireysel değerlendirme uygulama sonuçlarına ilişkin itirazlar, takvimde belirtilen tarih aralığında öğrenci velisi tarafından ek 2 itiraz başvuru formu doldurularak İl Tanılama Sınav Komisyonlarına yapılacaktır.
İtirazlar İl Tanılama Sınav Komisyonlarınca takvimde belirtilen tarih aralığında değerlendirilecektir. Yapılan ön değerlendirme ve bireysel değerlendirme içeriklerine ilişkin herhangi bir belge yayımlanmayacak ve paylaşılmayacaktır. Faks ve e-posta yolu ile yapılan itirazlar dikkate alınmayacaktır.